Mahir?
Aha.
Mahir inanmıyorum. Nasıl yani? Aa!
O neymiş ya?
Bak gördün mü, demek ki bir tek bizim oralarda olmuyormuş bu suya yüzük bırakma işi.
Bak şimdi ya. E sen birinin nasibinin yolunu kestin şimdi. Oldu mu yani?
Ben önünü kesmedim. O bana geldi yüzerek.
Allah Allah.
Baksana Mahir, iki tane yüzük koymuşlar. Bir de altından.
<laughs> Ya gör Canfeza Hanım. Millet sevdiği için ne prodüksiyonlar yapıyor bak. Ey güzel.
Neyse ben bunu geri bırakırım. Milletin nasibinin önünü kesmeyeyim.
Ay dur ya, olur mu öyle şey? Aldın artık, geçmiş olsun sen de o. Bak içine bak bakalım, bir isim bir şey görürsün belki. Buralardır insanlar, evlenecek iki insan vardır, onları geri veririz.
Bakayım.
Bak bakalım.
Bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Mahir yazıyor.
Ne? Sen benim yüzümün yolunu mu kestin yani? Serseri seni. Onu ancak benim nasibim alabilirdi. Tüh sana.
Ya bensem o? Ya nasibin bensem belki benimle evlenirsin. <laughs>
Bilmem. Yani senin gibi bir su perisi, benim gibi bir yerdeki taşla evlenir mi?
Bana evlenme teklifi mi ediyorsun?
Yani çok fazla evleneceğimden bahsettim. Şunun bir adını koymakta fayda var değil mi? Benimle evlenir misin? Hı?
Mahir, bizi birbirimize bırakmazlar.
Kaderin önüne hiçbir şey geçemez. Tamam mı?
Ben yapamam.
Peki. Bırakacaklarını sana kanıtlarsam, bizi rahat bırakacaklarını bana evet der misin? Çok ciddiyim.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.